Ablamın kahkahası İstanbul'un dar sokaklarında yankılanırken, elimdeki poşetlerden birini yere fırlattım. O pahalı elbise, annemin emekli maaşıyla alınmış bir hayal, şimdi toz içinde yuvarlanıyordu. "Senin gibi bir ezik, bu kumaşlara layık değil," diye haykırdı o, gözlerinde yılların birikmiş zehri parıldarken, ben de, o an, kardeşliğimizi sonsuza dek gömecek bir sözü mırıldandım. "Belki de senin sırrını herkese anlatma vakti geldi." Kalbim, boğazın dalgaları gibi çarparken, fark ettim ki bu alay, sadece bir elbiseden öte, ailemizin çürüyen temelini sarsmıştı ve ben, o gün, intikamın ilk adımını atmıştım. O pazar öğleden sonrası, Beyoğlu'nun kalabalık caddelerinde yürürken, içimde bir fırtına kopuyordu. Ablam Ece her zamanki gibi yanımdaydı. O, ailemizin parlak yıldızı, ben ise gölgesinde solan ot. Yıllardır böyleydi. O, üniversiteden mezun olmuş, iyi bir işte çalışıp lüks bir dairede yaşarken, ben hala annemin evinde, düşük maaşlı bir ofis işinde debeleniyordum. Ama o gün farklıydı. Biraz para biriktirmiş, kendime ilk kez bir zevk alabilmiştim. Vitrinlerde parıldayan ipek bir elbise. Fiyatı dudak uçuklatıyordu ama giydiğimde kendimi kraliçe gibi hissetmiştim. Ece'ye gösterdim, heyecanla, "Bak, ne kadar güzel." O güldü. Önce kıkırdadı, sonra kahkahaya boğuldu. "Abla, sen mi? Bu elbiseyi giymişsin de, sanki bir palyaço gibi duruyorsun. Pahalı mı?" "Ha, evet, ama ucuz bir palyaçoya pahalı geliyor tabii." Sözleri bıçak gibi saplandı. Sokak kalabalıktı ama o an dünya susmuştu. Yüzüm kıpkırmızı oldu, ellerim titredi. "Neden hep böyle yapıyorsun?" diye fısıldadım, sesim boğazımda düğümlenerek. "Çünkü gerçekleri söylemekten korkmuyorum," dedi o, omuz silkerek. "Sen de korkak birisin, Deniz. Hayal kurmayı bırak, gerçek hayata dön." Sabrım taştı. Poşeti yere bıraktım, elbise yere saçıldı. "Gerçek mi? Peki senin gerçeklerin ne kadar temiz," dedim, sesim titreyerek yükselirken. Ece'nin yüzü bir an soldu ama hemen toparlandı. "Ne diyorsun sen?" diye sordu, alaycı bir gülümsemeyle. Ama biliyordum, biliyordum o sırrı. Yıllar önce babamızın cenazesinden sonra Ece'nin patronuyla olan ilişkisini görmüştüm. O yükseliş sadece yetenekle değil, yatak odasıyla kazanılmıştı. Anneme söylememiştim, aile için susmuştum. Ama o gün her şey değişti. "Belki de anneme her şeyi anlatayım," dedim, gözlerime yaş dolarak.
Ece'nin kahkahası kesildi, şimdi sıra onda titremeye gelmişti. Eve dönerken, tramvayın sallantısında zihnim karmakarışıktı. İstanbul'un gri gökyüzü, içimdeki fırtınayı yansıtıyordu. Neden Ece? Neden hep ben? Çocukluğumuzdan beri böyleydi. O, annemin göz bebeği, ben ise küçük Deniz, unutulmuş. Babamın ölümüyle her şey kötüleşmişti. O kaza, o gece. Hala rüyalarımda görüyordum, arabanın farları, çığlık, kan. Ece o zamanlar ergenlikteydi, asi, asi bir kız. Ben ise 9 yaşında, her şeyi anlayan bir çocuk. Abla, babayı sen mi öldürdün, diye sormuştum bir keresi, sarhoş babamızla kavga ettikleri geceyi hatırlayarak. O gülmüştü, saçmalama, aptal. Ama şimdi, o elbise alayıyla, eski yaralar kanamaya başlamıştı. Eve vardığımızda, annem mutfakta çay demliyordu. Tipik bir Türk evi, dar ama sıcak, duvarlarda babamın fotoğrafları, halılarda Anadolu motifleri. Kızlar, ne oldu? Yüzleriniz asık, dedi annem, kaşlarını çatarak. Ece hemen toparlandı. Hiç, Deniz yine saçmaladı. Bir elbise için dünyayı yakacak. Ben sustum, odama çekildim. Kapıyı kilitledim, yatağa uzandım. Gözyaşlarımla ıslanmış yastık, yılların birikmiş öfkesini emiyordu. Neden susuyordum hep? Neden Ece'nin gölgesinde kalıyordum? O gece telefonuma bir mesaj geldi. Eski bir arkadaşımdan, Deniz, Ece'nin sırrını biliyor musun? Patronuyla. Evet, biliyordum. Ve o mesaj, içimdeki ateşi harladı. Ertesi sabah, ofise giderken, zihnim planlarla doluydu. Ece'nin iş yeri, Beşiktaş'ta bir reklam ajansıydı. Orada tanınmış biriydi, yetenekli Ece. Ama ben, o yetenek iyi biliyordum. Öğle arasında, ajansın önüne gittim. Kalbim göğsümde deli gibi atıyordu. Kapıdaki resepsiyona, Ece Hanım'la görüşeceğim, kardeşi Deniz, dedim. Beni yukarı çıkardılar. Ece'nin ofisi, cam duvarlı, modern bir yerdi. O, masasında oturuyordu, telefonla konuşurken gülümsüyordu. Beni görünce kaşlarını kaldırdı. Ne işin var burada? İşe mi geldin yoksa? Oturmadım. Dikildim karşısına, dün gece düşündüm. Elbisen için özür dileyeceksin. Ece güldü yine, özür mü? Sen deli misin? Git işine. Ama sesi titriyordu. Yoksa sırrını mı söyleyeyim, dedim, fısıltıyla. Ece'nin yüzü beyazladı.
Ne sırrı? Saçmalama. Patronunla olan geceyi hatırlıyor musun? Otel lobisinde, 3 yıl önce. Ben görmüştüm. Sessizlik. Sonra Ece ayağa kalktı, kapıyı kapattı. Deniz, lütfen. Aile için sus. Aile mi? Sen dün beni aşağıladın. Pahalı elbise mi? Senin hayatın pahalı yalanlarla dolu. Gözleri doldu. İlk kez ablamı böyle gördüm, kırılgan, korkmuş. Tamam, dedi sonunda. Özür dilerim. Ama lütfen, söyleme. Kariyerim biter. O an, zafer hissettim. Ama zafer, zehir gibiydi. Dönüş yolunda, boğaza baktım, dalgalar, içimdeki karmaşayı yansıtıyordu. Ece'yi yok etmek istiyor muydum gerçekten? O, ablamdı. Çocukken saçlarımı tarayan, bana masal anlatan Ece. Ama o masallar, şimdi kabuslara dönüşmüştü. Akşam, annemle yemekte sessizdik. Ece gelmedi, bahane uydurdu. Ben, telefonuma bakıyordum, o mesajı silmiştim, ama hafızamda kalmıştı. Gece, rüyamda babam göründü. Kızım, intikam alma, affet. Uyanınca ter içindeydim. Affetmek mi? Kolay mıydı? Günler geçti ama yara kapanmadı. Ece özrünü tuttu, bana küçük hediyeler aldı, mesajlar attı. Kardeşim, lütfen unutalım. Ama ben unutamıyordum. Ofisimde, kahve molalarında, zihnimde senaryolar kuruyordum. Ya anneme söylesem? Ya patronuna? Eski Twitter hesabıma, anonim bir hesap açtım. Orada kariyer basamaklarını tırmananlar, bazen yataklarında uyur, diye yazdım. Beğeniler geldi, yorumlar. Ece'nin adını vermedim ama o anladı. Bir akşam, kapım çaldı. Ece'ydi, yağmur altında sırılsıklam. Ne yapıyorsun sen? O tweet senin mi, diye haykırdı. Sustum. Deniz, dur. Bu bizi mahveder. O gece ilk kez sarıldık. Gözyaşlarımız karıştı. Neden bu kadar nefret ediyorsun benden, diye sordu. Nefret değil, dedim. Acı. Sen hep önde oldun, ben geride. Babamın ölümü. Senin suçun muydu? Ece dondu. Ne? Hayır. O kaza. Ben sadece kavga ettim, arabayı o sürdü. Ama sesi titriyordu. Yalan mı? Gerçek mi? O gece her şeyi anlattı, babamızın alkol sorunu, o kavganın detayları.
Seni suçlamıştım içimde, evet. Ama suçlu değildim. Konuşa konuşa saatler geçti. Sabah olduğunda kardeşliğimiz biraz onarılmıştı. Ama yaralar derin. Yine de drama bitmedi. Bir hafta sonra annem hasta düştü. Hastanede yatağının başında beklerken Ece ve ben yan yanaydık. "Kızlarım, kavga etmeyin," dedi annem zayıf sesle. Gözyaşlarımız aktı. O an, aile bağlarımız yeniden örülüyordu. Ama kader, sürprizlerle doluydu. Doktorlar, annemin hastalığının stres kaynaklı olduğunu söyledi bizim kavgalarımızdan. Suçluluk içimi kemirdi. Ece'ye döndüm, hepsi bizim yüzümüzden. O başını salladı, birlikte düzeltiriz. Ama Kaotro, beklenmedik geldi. Ece'nin patronu, ajansa bir skandal patlattı, eski ilişkileri ifşa olmuştu. Ece'nin adı geçti. Medya çalkalandı, İstanbul'un gazeteleri, yükselen yıldız düşüşte manşetleri attı. Ece işini kaybetti. Eve döndüğünde yıkılmıştı. "Sen mi söyledin?" diye sordu, gözleri kırmızı. "Hayır," dedim panikle. Ama şüphe aramıza girdi. Araştırdım, anonim bir ihbar. Kim? O mesajı atan arkadaşım mı? Yoksa başka biri? Gerilim zirveye ulaştı. Ece intihar girişiminde bulundu. Banyoda hap kutusu boşalmış halde buldum onu. Hastaneye yetiştirdik. Annem yatağında ağladı, "Kızlarım, ne yaptınız?" Ben suçlulukla boğuşuyordum. Ece uyandığında elini tuttum, "Affet beni." O gülümsedi zayıfça, "Asıl ben. Elbise için, her şey için." O an, bağlarımız gerçekten kırılmıştı ama yeniden yapıştırıyorduk, acı dolu bir yapıştırıcıyla. Haftalar geçti. Ece yeni bir iş buldu, bu sefer dürüstçe. Ben terfi aldım, kendime güvenim geldi. Annem iyileşti. Ama o elbise hala dolabımda, bir hatıra. Bazen giyiyorum, aynaya bakıp gülümsüyorum. Kardeşlik, drama dolu bir yoldu ama sonunda bizi güçlendirmişti. İstanbul'un kalabalığında el ele yürürken biliyordum, kırılan bağlar en güçlüsüyle yeniden bağlanır.